Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İyi Pizza Güzel Pizza oynuyoruz. Bu oyunu zaten biliyorsunuzdur birazınız. Pizza yapıyor. Müşterileriniz pizza istiyor. Siz de pizza yapıyorsunuz istedikleri gibi. Öyle. Ve bizim karşımızda bizi sevmeyen, bizim düşmanımız olan bir pizzacı var. Yani öyle. Şimdi haberler bunlar. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Arkadaşlar bizim düşmanımız bu adam. Sponsorumuz Ali Cante'nin pizzeriyasından 5000 malzemelerinden birini, işte öyle bir şeyler diyor. Bunlar çok önemli değil. O yüzden bunları hemen geçiyorum. İzlemeyeceğim. Evet. Şimdi müşterimiz gelsin. Bakın arkadaşlar, karşıda onun dükkanında, o da pizzacı. Geldi işte. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Evet diyelim. En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları. Bir yarı peynirli, yarı sucuklu yap da görelim. Tamam, yaparım. Gör bak. Ay ay ay, ne oldu ya, neyse. Evet, biliyorum. Evet. Şimdi şöyle hemen sosumuzu koyalım. Yarı peynirli, yarı sucuklu. Ay. Yarı peynirli, yarı sucuklu. Şöyle hemen koyalım da. Evet, şimdi pişsin. Bu çeyrek oldu sanki biraz ama olsun. Hemen şöyle hızlandıralım, konuşamadım. Bak bak bak. Hiç de bekleyince kızmıyor bu. %100 mutlu hala. Evet, hemen verelim. Al bakalım, beğenecek misin? Oh, hiç de fena değilmiş. Fena değil. İzle. Ya okuyamadım, yarım kaldı. Merhaba ablacığım. İyi günler. Bu arada yarım ve yarım pizzalarının olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? 6 dilim iyi olur. Tamam. O düşmanımıza yaptığımızın aynısı yine. Hemen sosumuzu koyalım. Şöyle hemen peynirimizi de. Sonra sucuk. Evet. Bu arada arkadaşlar, çok istenirse bunu oynamam. Yapacağım. Yani oynayacağım bunu. Arada sırada.
Evet. Al bakalım ablacığım. Güzel, sağ ol diyor. Teşekkürler. Para verdin mi? Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen. Kesmeye gerek yok. Tamam ama et yok. O yüzden et koyamayacağım. Canım. Hepsinden koyacağım yine bunu. Kesmeyecekmişim. Tamam. Sucuk koyalım. Eşit koyalım da her dilimine. Al bakalım. Hemen. Pişsin. Evet, kesmeye gerek yok dedi. Tamam. Al bakalım. Al. Ha. Good start. Bir şeyler bir şeyler diyor. Para verseydin daha iyi olurdu ama. Merhaba ablacığım. Selam, karşıdaki pizzacıda peyniri bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Tabii onda peynir yoktur. Bana gelin hep. Evet. Şimdi sos koyacağım peynirli. Sucuk istemiyor. Tamam. Tamam. Hadi ya, çok yavaş geliyor. Bir de keşke ilk aldığımızda hep oynadığımız kadar da o kadar olsa işte. Hiç bitmesi süresi var galiba. Al bakalım. Üzüldüm bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma. Ne? Kötü bir şey mi dedi o şu an? İyi bir şey mi dedi anlamadım.
Da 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 da.
Merhaba abla. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Abla gerçekten sadece sucuk mu yiyeceksin anlamadım. Ha, böyle pizza mı olur ya? Neyse hemen hızlandıralım. Cidden böyle pizza... Yani bir şey demiyorum. Ablacığım nasıl bir damak tadım var acaba? Al bakalım.
Katarina.
Pinin kare kününü al. Küsuratı at. Ne diyorsun abla? <laughs> Neyse.
Oh, ba ba da da.
Merhaba abla. Peynirli pizzaları severim. Ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. 4 dilime bölün lütfen. Yarısına koyacağım, tamam. Anladım abla. Sen böyle istiyorsun ben. Ay. Böyle sos istiyorsun. Şöyle şurasında peynir olacak. Bu mu? <laughs> Neyse. Herhalde ikisinin tadına da bakmak istedim. Değişik. Keseceğiz hemen 4 parçaya.
Şöyle düz keselim de ablamız kızmasın. Al abla. Yeni bir pizzacı için fena değil. Ama lütfen bir dahaki seferde daha fazla... Az sucuk da mı istedi o? Lütfen, çok açım. Tamam. Ne olursa teşekkürler. Tamam abim. Sana ne olursa vereceğim. Sana feda yani. Hepsinden vereceğim ya. İnşallah para da verirsin. Al. Şöyle hemen sucuklarını da koyalım. Eksik etmeyiz. Ay. Az kaldı. Şimdi hemen keselim abimize. Şöyle düz keselim de. Neyse, kızmaz ama. Al bakalım abicim. Al abim. İnşallah ses gelmiyordur bu arada arkadaşlar oyundan. Teşekkür ederim dedim. Rica ederim canım. Canım abim. Gün kazanç 50 lira 50 kuruş. Tamam. Güzel. Toplam karımız 21 lira 10 kuruş. Tamam, güzel. Arkadaşlar, reklam için çok özür dilerim. Sosisli sosis alalım bakalım. Güzel. Dekorasyon. Ama alamam. Sonraki gün diyelim bakın. Artık sosisimiz de geldi. Ya artık bunlarla bıktım ya. O yüzden yapmayacağım. İzlemeyeceğim. Evet. Yine gelme abi ya. Yine mi geleceksin? Ha, tamam. Merhaba. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Ne hediyesi abla? Tamam. Neyli? Neyse ablacığım, sana hepsinden koyacağım. Şöyle ay. Şöyle hemen sosundan, peynirinden koyalım. Ablam şöyle sucuk koyalım. Şöyle yine eşit bir şekilde koymaya çalışıyorum. Şöyle arasına mantar da şöyle sıkıştıralım. Evet. Al ablacığım. Al ablam. Al ablam. Hemen şöyle keselim. Evet. Bir de şöyle miydi? Hadi bir de böyle. Hadi sana ekran böyle yapalım. <laughs> Hadi bakalım. Evet, al bakalım. Çok teşekkür ederim. Bu senin için. Ne? Aa, saksı verdi. Bugün daha sulamadım. Onu sen sular mısın? Tamam. Hemen sulayalım. Ay, bize saksı verdi. Çok teşekkürler ablacığım. Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar uğrayacağım. Tamam ablam, uğra hem. Hep uğra buraya, tamam mı? Evet. Ne haber sis mi?
Ne ala ne? Evet mi? İpucu. Peki peynirli sosisler ve sos istiyorum. Tamam, peynir, sosis. Okey. Ok, tamam abicim. Peynir. Şu ay. Sosil. Sos. Bak buraya. Hı. Al abicim. Böyle pizza neyse olur. Sevenler var. O yüzden bir şey demiyorum. İnşallah sesim geliyordur ya. Oyun sesi var mı hiç bilmiyorum. Ay yamuk kestim. Aha abim yamuk kestim. Neyse. Neyse abicim. Al abi. Karnım zil çalıyor. Şimdi oynuyor. Aa, bu ne? Başarım diyor. Ne oluyor? Aa, bir elmas. Tamam. Kim geliyor? Merhaba abim. Sosisli pizza, sosis. Peynir de olmazsa olmaz. İki kere fırından geçir. Tamam, sosis. Peynir tamam. Hep sosis peynir. Okey. Sos koyalım. Sosis. Ay. Peynir. Sosis. Şöyle iki kere fırından geçireceğim. Hemen şöyle hızlandıralım. Bir daha abicim. Bir daha abicim. Evet. Bakalım nasıl, beğenecek mi? Abimiz. Abimiz beğenecek mi? Al abim. Al. Teşekkürler. Rica ederim. Para verdin mi ya sen? Verdin herhalde, bilmiyorum. Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. Tamam. Sucuklu. Yarısı sos olmasın diyor. Ay. Şimdi sucuklu. Yani peynir koyalım sana. Şimdi al bakalım sen. Tamam. Böyle herhalde, bilmiyorum. Hemen şöyle geçirelim. Fırınımızdan. Bu ne biçim bir fırın? Neyse böyle de pizza ne bileyim. Al ablam, beğenir misin? Bu kadar sos olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Sos mu? Bir şey diyeceğim, sen sos istemediğin bir sosisli sucuk mu? Sosisli, tamam. Tamam. Ya biliyorum. Allah Allah. Sanki bilmiyormuş gibi öğretiyorlar. Allah'ım ya Rabbim. Neyse ama kafama göre yapacağım. Bana ne yani? Al sana sosis. Hemen geçirelim fırınımızdan.
Abim al sana ben nasıl olacak ya, bir dakika. Neyse böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tamam. 6 dilimli al abi. Güller kırmızı, menekşeler mor. Bu pizza beni aştı mı? Sağ ol yine de. Ve tamam, bir sonraki günümüze geçelim. Dördüncü gün. Aa, parayı da iadesi. Neden ben para iade ediyorum acaba? Acaba neden? Allah'ım ya. Şu reklamlara çok gıcık oluyorum. Yükseltmeler diyor. Aa, masa alsam mı? Ne yazayım? İnsan çekmek için dışarı dans eder mi? Ne alaka ya? Serin fırın pizzaları daha hızlı pişir. Tamam, bundan bir tane alacağım. Ama yiyor. Aa, bir dakika. 50 lira mı? 5'e kaç lira mı şimdi? Ha, şimdi alabilirim mi? Şu an cidden hala alamıyor muyum? Şaka mısın? 250 diyor. Neyse anam. <laughs> Tamam. Masa alalım. Alın masa artık. Elmasımız da bitti ya. Neyse. Hadi geçiyorum bunları. İzlemeyeceğim ya abicim. İzlemeyeceğim. İzlemeyeceğim. Ha, hemen sulayalım. İki pizza, ikisi de sosisli. İki pizza o. İkisi de sosisli. Tamam. Tamam abicim. Sana iki pizza yapacağım. Sucuk istemiyorsun sen. Al sana o zaman mantar. Ah. Yine açalım. Şöyle mantar. Tamam. Verin bakalım. Evet, bu bir. Bu da iki olacak. Tamam. Evet, al abi. Pizza için teşekkürler, rica ederim. Aa, para verdin galiba. Bitkimiz büyüyor. Merhaba nineciğim. Sossuz, sosis lütfen. He he he, 8 dilimli olsun. He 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 ne ya? Tamam. Sossuz dedi ama ben öbürünü, az öncekini soslu sossuz yaptım, o yüzden hayır dedim. O yüzden sos koyacağım. 8 dilimli. Sen sos mu yiyeceksin? Neyse, sana her şeyi koyacağım.
Şöyle hemen her şeyden koyalım. Yaşlısın diye sana böyle, neyse ya, yaşlı diye ayrımcılık etmiyorum. Hızlandıralım. Şöyle. 8 dilim 1. Aman 4. Şöyle yaparsak 8. Tamam. <coughs> Al ablam. Bu domates sosu araya karışmış herhalde. Aa, istemiyor muydun? Yani istemiyordum da tam. Neyse ya. Selam evlat. Oğlum Benjamin bana dükkanınızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Merhaba. Bu arada benim adım Jamison ama herkes bana Jami der. Abim. Sanırım bugün peynirli pizza yiyeceğim. Ama yarısına biraz sosis ilavesi isteyeceğim. Ve yarın kahvaltıya saklayayım. Peynirli diyor yarısı. Yarısı da sosisli. Tamam. Tamam abi. Ay. Neyse. Yarısı peynir sos, tamam. Şöyle. Ay. Şöyle sana bolca koyuyorum. Al abicim. Vereceğim sana birazdan, bekle. Hem. Evet. Al abicim. Pizza lezzetli. Buna çok güç. Bunda çok güçlü. Teşekkürler. Merhaba abicim. Bir sucuklu pizza. Bir de sosisli pizza. Ah, bir de çok pişman olsun mu? Ne oldu şimdi? Hey, lütfen biraz daha alabilir miyim? Alırsın da abim. Para versen daha iyi olur. Ne olursa teşekkürler. Rica ederim. Neyse. Sana yine her şeyden koyuyorum. Ay. Çok sevdi herhalde benim pizzamı arkadaşlar. Evet, fırınımıza ilave edelim. Şu an bayağı paramız var. Hadi sana 8 dilim olsun abicim. Çok açsın herhalde. Al abicim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ha, başarım. Bir elmas daha kazandım. Evet, şimdi 5. günümüze geçeceğiz herhalde. Mi? Evet. 6. güne geçeceğiz. Niye ben para 4 lira veriyorum? Bu ne ya? Abi, Arkadaşlar reklamlar arada giriyor. Çok üzgünüm o yüzden. Mantar alalım. Ne ya? Fırın tamiratı, tamam. Ay ne diyordu malzemelerden? Bunu alalım. Evet, artık mantarımız da var. Sonraki gün. Evet. Ay yine mi haber ya? Üf, İzlemek istemiyorum. Bir de 3 saniye veriyorlar. Allah Allah. Hemen sulayalım da şunu. Yine ne oldu? Ver. Ne oldu? Tamam ver. Ver. Uy. Merhaba. Efsaneye göre günlerden bir gün sosisli ve sucuklu bir pizza siparişi verilmiş. İşte o bugün. Ne alaka abicim ya? Sosisli ve sucuklu istiyormuş pizza. Sosisli ve sucuklu, tamam. Aa, iki tane daha yapabiliyoruz. Çok iyi. Neyse abicim. Daha hızlı oluyor galiba. Bilmiyorum. Şöyle hadi bakalım. 8 parçaya böldüm senin için. Al abicim, yağmur yağıyor. 4 lira neden? Bütün okuyamadım neyse. Para verdi galiba, bilmiyorum. Aa merhaba küçük kız. İki pizza, ikisi de sosisli. Hepsinde koyu kenar mı? İki pizza, ikisinde de sosisli. Ha, anladım. Tamam, iki pizza istiyor bu ablam. Aman ablam diyorum. Küçük kızımız. Ay. Şöyle sosis. Neyse hadi sana biraz daha koyalım. Evet. Koyamıyor muyum? Ha. Al bakalım küçük kız. Bu da 4 parça, 6 parça ya da 8 parça senin için. Sen küçüksün diye al bakalım. Al. Tüh, yine de açım. Neyse. Evet, merhaba abi. Şu an hayatım karma karışık ve karnım doyuracak param yok. Buna bana yardımcı olur musunuz? Tabii ki de abi. Sen iste. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben de rica ederim, rica ederim. Tamam. Hadi sana iki tane vereceğim abim ya. Kıyamadım. Hepsinden koyacağım sana bak, söz. Böyle insanları ben çok seviyorum.
Sucuğunu da bolca koyacağım. Her şeyden bol koyacağım abicim. Al sana mantarını da koyalım. Tamam. Ay mantar demişim. Şimdi mantarımızı koyuyoruz. Heh, al abicim. Bak ben seni çok sevdim. Hadi gitsin şu da. Hı. Sizin için 8 parçaya böleceğim ikisini de. Ki çok yiyebilir. Çok güzel. Ay ay ne oldu be? Teşekkür ederim diyor. Ama ya bir tanesi kaldı. Ya. Bir tane daha verecektim. Ama süren bitti herhalde. Selam bir şey bilirsin. Ne? Allah Allah. Ne oluyor ya? Neyse bunları da alalım. Tamam. Sonraki gün. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.